Bazen hayat sizi tam en güvende hissettiğiniz yerden vurur. Benim için bu darbe evlilik yıl dönümümüzde geldi. O sabah kahvaltı hazırlamak için erkenden kalkmıştım. Masaya onun en sevdiği kahveyi koyarken telefonuma bir mesaj geldi. Karımdandı. Sana daha fazla yalan söyleyemem. Bir süredir başka biriyleyim. Her şey bitti. İlk başta ne hissettiğimi tarif edemem. Mideme bir yumruk yemiş gibi oldum. Dizlerimin bağı çözüldü. Birkaç saniyelik sessizlik ömrümden yıllar götürdü. Başımı masadan kaldırdığımda artık başka biriydim. Aynı adam değildim. Karım onu yıllardır tanıdığım adamla değil, kişisel antrenörüyle birlikteymiş. Evet, her sabah spora gidiyorum dediği yer aslında yeni hayatını kurduğu yermiş. Ama işin aslı şu. Bu hikayede yıkılan ben olmadım. Çünkü karım bir şeyi unutmuştu. Ben not tutan biriydim. Ve bu defterin son sayfasını ben yazacaktım. İlk haftalar kabullenme süreciydi. Sık sık aynı spor salonuna gidip onları uzaktan izlemeye başladım. Başta bunun bana zarar vereceğini düşündüm ama zamanla başka bir şey fark ettim. Bu adam, antrenör, sadece benim evliliğimi değil, pek çok insanın güvenini kullanarak kendine bir krallık kurmuştu. Spor salonu onun için bir sahneydi ve o bu sahnede rol yapıyordu. Karımın onunla birlikte olmasının tek sebebi onun fiziksel görüntüsü değilmiş. Adamın ağına düşürdüğü tek kadın o değildi. İşte o an karar verdim. Ben sadece aldığım yaraları sarmayacak, bu düzeni yerle bir edecektim. Planımı sabırla ördüm. Salona kayıt oldum. Onunla birebir dersler almaya başladım. Kendimi tanıtmadım. Tabii ki tanımadı da. Çünkü o kadar çok insanla flört ediyordu ki eşimin eski soyadını bile hatırlamamış olmalı. Her derste ona daha çok yaklaştım. Güvenini kazandım. Beni sıradan biri olarak gördüğü sürece güvendeydim. Onun en yakınındaki kişi gibi davrandım. Ve tüm konuşmalarını, telefon görüşmelerini dikkatle dinledim. Ve sonunda onu batıracak ilk ipucunu buldum. Bir gün akşam saatinde spor salonundan ayrılmak üzereyken masasında açık unuttuğu dizüstü bilgisayarını fark ettim. İçine hızlıca bir U S B taktım. Ne varsa kopyaladım. Risk büyüktü ama ben daha fazla kaybetmiştim.
O dosyaların içinde neler mi vardı? Yasa dışı takviyelerle yapılan anlaşmalar, vergiden kaçınmak için düzenlenen sahte üyelikler, çalışanlara gönderilen tehdit mesajları ve en ilginci karımla arasında geçen, gururla övündüğü iğrenç mesajlar. Onun nasıl kandırıldığını, nasıl kullandığını anlattığı her şey elimdeydi. Artık onu bitirmek sadece zaman meselesiydi. İlk işim elimdeki belgeleri yerel gazeteye isimsiz olarak göndermek oldu. Ardından Ticaret Bakanlığı'na bir ihbar dosyası hazırladım. Belgeler, video kayıtları, ses kayıtları hepsi özenle dosyalanmıştı. Salon bir hafta içinde denetime alındı. Adamın ifadesi alındı. Olay sosyal medyada yayılmaya başladı. İnsanlar üyeliklerini iptal etti, sponsorlar çekildi. Karımsa hala onun yanında duruyordu. Ta ki gazetede çıkan şu başlığı görene kadar. Ünlü antrenörün kirli dosyaları ortaya saçıldı. Birkaç gün sonra o da onu terk etti. Ama bana dönmedi. Çünkü biliyordu, artık onu tanımıyordum. Aylar sonra karşılaştık. Eski evimize gelip bavullarını almak istedi. Kapıyı açtım, yüzüne baktım, gözleri doluydu. Ben hata yaptım dedi. Sen çok iyiydin. Onun beni gerçekten sevdiğini sanmıştım. Sessizce dinledim. O konuşurken içimden tek bir cümle geçiyordu. İnsan sahip olduğu şeyin değerini ancak kaybedince anlar. Bugün bambaşka biriyim. O gün kapadığım kapının ardından yeni bir pencere açtım. Kendi işimi kurdum, ruhsal olarak toparlandım. Artık kimseye ihtiyaç duymadan ayaktayım. İntikamın en güçlü hali seni yok etmeye çalışanlara karşı dimdik kalabilmektir. Ben bunu yaptım ve asla geri dönüp bakmadım. Bavulunu verdim, vedalaşmadan kapıyı kapattım.